Şu an burada kimse mal değil.
Öyle mi diyorsun?
Haberin olsun.
Kendi adına konuş.
Buse
Minimum 4-5 kişi mal burada.
Buse gel gel.
Geldim hemen.
Aydın değil mi benim abi?
İsim vermeyeceğim, yanlış anlaşılmasın.
Nuri 7 kişinin 4 kişisi malsa ben değilim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Geriye kaldı zaten 2.
Aynen 7 kişinin kanka.
Sen kendini biliyor, ben de kendimi biliyorum.
Tamam. Geri kalanlar mal.
Ben de doğru yerdeyim değil mi?
Selamünaleyküm.
Hasan'la Buse birbirine iyi anlatır. Oradan onu aldım. Ali de iyi anlıyor bazen. Onu aldım.
Güzel.
Oturan biri var orada Cuk.
Kim mesela Cuk?
Tamam, çok belli abi.
Şinasi.
4 puan.
Ama orada da Şinasi ile Ercan kimyasını görmek istedim aslında orada da.
Aynı
Aa.
Bağlarız ya bir şekilde.
O ikisi kazanır ama.
Bu sefer Perver'i aldım.
Ay bizim kadro All Star oldu.
Tabii tabii All Star oldu.
Biz bu arada 20'ye 0 kazandık, güzel. Takımları kilitle diyorum. Var mı ilk anlatmak isteyen söylesin abi bizden. Şino.
Anlatırım ben.
Tamam bizden Ali sen anlatır mısın ilk?
Olur olur abi.
Hazır gibi hissediyor musun kendini? Anlatıcı gibi hissediyor musun?
Hazırım. Çok hazırım. Cidden hazırım.
Garanti bir.
Öyle modda mısın yani?
Hadi bakalım.
Evet şu an Koltuğum dik.
Evet biz hazırız abi.
Başlattım.
Sen nereden biliyorsun? Ha, bizim takımdaymış.
Heh.
Neyse sustum.
Ali sen anlatıyorsun.
Başlatıyorum.
Anlat Ali.
Evet, ben de. Başlatıyorum.
Evet başlat. Dikkat et.
Bitiş değil.
Barış.
Başlangıç.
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 Güzel, çok iyisiniz. Recep İvedik'in bir listesi vardı ya.
Saygınlık, saygınlık,
Evlenmek,
İş bulmak, saygınlık.
çocuk, bulmak.
Tamam, tamam.
Lan oğlum işte
İş bulmak o kelime ne alaka?
Ne alaka ya?
İş işte bulmak ayrı ayrı onlar.
Hayır ayrı demesi lazım.
Ya bu fal yani neyse hadi.
Neydi kelime?
Devam devam.
Ağzımızdan böyle bir şey çıkar. Ne o?
Tükürük, diş,
Salya.
Salya, tükürük,
Hayır böyle herkes de böyle.
küfür, sözcük, kelime.
Diş, diş.
Oksijen, oksijen.
Allah.
Nefes.
Hava.
Karbondioksit, nefes almak.
Nefes.
Solunum
Onu değiştir, onu değiştir Perver.
Soluk borusu.
Solunum yolu, solunum borusu.
Soluk.
Ona ne deniyordu ya?
Soluk borusu.
Bir şey ekle.
Solunum.
Solungaç.
Sonuna bir şey ekle.
Solumak, solumak.
Güzel güzel.
Lan maslak eki desene.
Kız neyi? Kız neyi?
Neşesi.
Kız babası, kız annesi. Kız neşesi.
Kız evi, kız evi, naz evi.
Naz evi, naz.
Tamam,
Oğlum anlamadım bile.
Neydi?
Nereden anlatmaya çalıştın?
Kız kulesi.
Kuleydi.
Kız kulesi.
Allah seni kahretmesin çocuğum.
Kız neyi diyor?
Ama Ama sürem
Bir şey diyeceğim Ali, sen orada anlatıyorsun da iş bulmak diyorlar. İş kelime diye.
İşte kelime iş Ercan abi.
Ama boşluk diyor.
İş bulmak diyor abicim.
Boşluk var abi arada. Boşluk var.
Kelime
Kelime iş ama kelime iş.
Tamam abi başını söyle diyecek iş yani o bu kadar.
Ama Evet işçi falan olsa neyse diyeceğim.
Tamam,
Maslak eki doğru.
Maslaktı ya.
Onu deseydi harbiden eşek.
Başlatıyorum.
Sürem daha az olunca.
Hazırız.
Evet başlat.
Bu şimdi nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu ederim bunu, ederim.
Küfür, küfür.
Hallederiz, yaparız.
Yok ederiz.
Böyle Bilim insanlarında olur bu, bilim insanları.
Yok etmek, yok.
Çürüt,
Dahi.
Nasıl bilim insanı olur onlar?
Teori mi?
Var edersin, var edersin.
Zeki.
Nasıl deney yaparak Merak, merakmış.
Nasıl kanka nasıl anlatıyor?
Pas pas pas.
Ekrana pas.
Eyvah.
Silmekmiş.
Bu Guzguz'da 5 görev yapınca
Pelikan.
Tavuk,
Asker, asker,
olan şey.
Asker, askeri.
Asker.
Ondan sonra pas. Bu bir film kategorisi.
Film dedim.
Film.
Bas faul.
Tamam sakin lan sakin.
Sakin lan.
Sakin diyor. Abi.
Sakin sakin.
Geçti.
Oha.
Ya.
Tamam,
Geçtim o yüzden faul olmasın diye geçtim.
Nasıl denk geliyor ya?
Oğlum faul olmasın diye geçemez. Sakin dedin ya. -1 olması lazım.
Şu an ben anlatımda ne
Evet.
Ya bu nasıl denk geliyor abi ya?
Bir şey söyleyeceğim. -1 olmanız lazım.
Sakin gelmiş
Faul olmasın diye geçtim ben de mecbur. Ne yapacağım?
Ama tabu oldu işte ister istemez. Sakin dediğin anda.
Ya geçtim ama hemen aniden geçtim onu.
Biz hayır biz bilmiyorduk ya.
Nasıl denk getiriyorsun ya?
Nasıl olabilir böyle bir şey bilmiyorum.
Ama puan vermesi lazım.
Hasan hazır mısın dostum?
Hazırım.
Hadi bakalım biraz enerji.
Hadi Hasan.
Anlatıyorum. Benim puzzle'larım var. Onun üstünde de bir şey var.
Kas.
Ne var?
Kas, kas.
Deri, deri,
yağ,
Deri.
kütle, kitle.
Güç.
Yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Omuz,
Omuz, omuz.
Aynen öyle.
baş, boyun.
Tamam doğru. Çağrı abi senin yıl sonu neyin geldi?
Tatil.
Vergi.
Vergi rekortmeni.
Vergi.
Aynen doğru. Çağrı abi biz bir ara şey dışarı olmuştuk.
Tatil diyorum ben.
Ben kartla ne yapmıştım?
Alışveriş.
Kartla alışveriş yapmıştın.
Kart.
Mil, mil,
Hayır, sen yapamadın ben yaptım.
Milleri harcamıştın.
Sen yapamadın ben yaptım.
Harcamak, mil harcamak.
Ya hayır hayır.
Ödeme.
Bir yerde şey oldu. Kaldık bir yerde.
Rehin.
Kapıyı açmak, kapı açtın.
Ya- Heh, ne oradaki şey?
Çilingir.
Çilingir, kapı.
Anahtar.
Anahtar.
Çilingir nereye sokuyor? Ne, anahtarı nereye sokuyor?
Delik, delik, delik. Anahtar deliği, kapı deliği.
Yuva, yuva.
Anahtar yuvası.
Kapı deliği.
Kilidi.
Neydi o?
Kapı kilidi.
Lan nasıl doğru Hasan ya?
Kapı kilidi.
Dur,
Ya nasıl doğru ya? Böyle olur mu ya?
Hasan kapı kilidi diyor, kelime kilit ya.
Adam kilit ya kelime.
Oğlum kelime kilit ya.
Oğlum ben dedim kilit diye.
İki oldu bu.
Kilit dedik ya.
Hayır abi.
Çağrı abi diyor bir dakika.
Kanka bırak ya.
Çağrı abi diyor kilidi.
Kilit dedik dedik.
Ben kapı kilidi dedim. Çağrı abi dedi.
Oğlum kilit dedim ben.
Kişi, biz burada 5 kişi yanlış mı duyduk yani?
Çağrı abi kilit dedi. Çağrı abi kilit dedi.
Hayır kilitlendi ya.
Ya oğlum biz de
Tamam, devam ediyoruz, tamam.
Ben kilit dedim diye hatırlıyorum ya.
Bak hatırlıyorum.
Ben kapı kilidi dedim.
Bak hatırlıyorum.
Belki de.
Dendi diyor.
Mor bir ney? Mor bir ney?
Işık.
Kendisi
Renk.
Ne renk?
Tamam.
Perde, perde.
Boş ver ya.
Cumhuriyet.
Bayram.
Tarihi.
Zafer.
Hayır, bayram değil bu. Değil.
Tarih.
Kutlama.
Egemenlik.
Neyse.
7-0 ne?
7-0 abi.
Güzel.
Niye böyle olduk biz?
Güzel.
Boş geçtik ya.
Dedik ama başta dedik.
Güzel gidiyoruz. Hani yeniyordunuz lan bizi? Sıfıra karşı yeniyoruz sizi büyük ihtimalle.
Başlıyorum.
Mami yapıyor şimdi.
Dengeleyeceğiz. Şimdi dengeleyeceğiz.
Mami atak, Mami atak.
Çöz bu işi Mami.
Babamın babası ne olur?
Deden.
Dede.
Karısı ne olur?
Nine.
Babaanne, anneanne.
Babaanne.
Anneanne, babaanne.
Nene.
Büyük anne, büyük baba.
Nene.
Ay büyük anneanne.
Tamam bildiniz ya. Yani.
Nokta nokta kurulu <laughs> yapıyoruz.
Bilim kurulu, bilim.
Bilim, bilim, bilim kurulu.
Blush'ın adı.
Yağmur.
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 Oy çok kolay.
Çok kolay geliyor ya bu ne?
Mesleği.
Resim, tablo. Ressam.
Ressam, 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 sanatçı, sanatçı.
Sanatçı.
Mont değil.
Ceket, kaban, palto.
Kaban. Kaban.
Kedi bir nedir? Timsah.
Tüy.
Neyi?
Deri, deri,
Deri.
Hayvan, hayvan deri.
deri, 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 deri,
Ceket. Ha.
Ölçeklendirmesi yapılır.
Coğrafya dersinde genelde olur.
Harita.
Kroki mi ne?
Doğru.
Harita.
Yayına açılmış.
Aynen kardeşim.
Devam.
Geçtim. Tavuk yemeği çok meşhur.
Omlet.
Yemek dedi, yemek dedi, yemek dedi, yemek dedi, yemek dedi.
Güzel güzel.
Tavuk çorbası diyorum. Tavuk diyor zaten.
Ah lan çok iyiydin he.
Bitti.
Enti,
Tavuk yemeği.
Bitti.
Oğlum çok iyiydin he. Şu faulü yapmasaydın
Bitti.
Yemek
inanılmaz iyiydin.
Mami vallahi eline sağlık Mami.
Neydi Mami?
Ya.
Aynen kardeşim çok iyiydin.
Pilav mı?
Pilav bile çok kolaydı biliyorlardı bir de ona.
Yazıyor
Çok iyiydin, çok iyiydin.
Bildiniz ya, faulü görmedim.
Ente ente helal olsun.
Çok iyiydin. Evet.
Başlatıyorum.
Evet.
Heyecanlı.
Buse bize 15 yap ya.
Cina.
Başlat. Çağrı şu an ne?
Böyle bir şey var mı abi?
Yayıncı. Ünlü.
Hayır.
İnsan.
Birkaç gün yayın açmadı ya.
Hasta.
Hasta.
Ne yani?
Hasta.
Hasta. Nereden aldı o hastalığı?
Mikrop. Salgın.
Boğaz.
Bakteri.
Virüs,
Bakteri.
Salgın yani kimden oluyor bu?
virüs.
Olunca hani
Bulaşmak.
Bulaşmak. Bulaşıcı hastalık.
Bulaşıcı.
Şimdi ben
Kadın.
dur. Yağmur'a şikayet geldi ya. Neyden dolayı şikayet geldi?
Komşu.
Ses.
Ses şikayeti.
Olumsuz.
Gürültü.
Sessiz.
Sessizlik.
Bana birisi sosyal medyadan küfür etti. Ben de ona nokta nokta
Dava.
Dava.
görüşürüz dedim.
Dava açma.
Avukat.
Adliyede.
Mahkeme,
Adliyede.
Tamam, mahkemede kimin karşısına çıkıyorum?
Mahkemede.
Hakim, savcı, avukat.
Hakim.
Savcı. Ha.
Güzel.
Şimdi bir grup var nokta nokta özlemi.
Bulutsuzluk özlemi. Bulutsuzluk.
Bu, olumsuz.
Bulut.
Evet.
Bulutlu.
Tabu oynuyoruz. Bu tabunun neleri var?
Kartları.
Kural.
Doğdu.
Kuralları.
Bu kadar, bu kadar.
Güzel.
Güzel.
Abi gelenlere bak
Be.
Helal
abi.
Güzel.
Aşağıda kural vardı.
Çıtır çerez gelsin.
Çok zor ya.
Evet ama sizin takımın Joker'i anlatacak şimdi Şinasi.
Zor değil ya.
Güzel.
Şinasi 5 anlat iyi bak.
12-0 olur.
5 anlatırsan berabere gibi düşün.
Hadi bismillah.
18'e bitiyor bizim. 2 puan.
5 anlatırsa siz kazanın kanka 5 anlatabiliyorsan.
Mami
Evet.
bu
Tabu yapar burayı.
anlatacağım bunu bekle anlatacağım bunu.
Lan ne bekle oğlum?
Hadi lan hadi 10 saniye geçti.
İnatlaşma ya.
Aa,
Lan inatlaşma.
Geç,
Pas geç oğlum.
yaşanmış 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 yaşanmış.
anlatacak ya.
Hikaye, öykü ne?
Dejavu mu?
Anı,
Rüya.
hatıra.
Rüya.
Salak anlatıyor.
Allah Allah, ne
Burada geç.
Oyun oynuyoruz.
Geç.
Birlikteyiz.
Şey, A, B, C, Ç, D ne bu A, B, C, Ç, D?
topluluk.
Alfabe.
Alfabe, harf, kelime, sözcük, nokta, cümle.
Hayır. Testlerde oluyor, testlerde oluyor bu.
Şık.
Şık şık şık.
Seçenek.
Tam şık seçenek aynen.
Şey mi var şıklarda?
Açıldı.
Geç.
Açıldı.
Geç.
Açıldı diyor.
Ha bu şey.
Abi.
Mami bunu aldın. Bu katı değil ne olur?
Oyunu anlatıyorsun herhalde sen.
Katı değil.
Gaz,
Sıvı, sıvı gaz.
Sıvı bu, sıvı bir şey bu. En basit sıvı.
Su.
Su,
Su, su.
Su.
Tamam bitti kanka.
Şu an oturduğum yer.
3 saniye, 2 saniye.
Koltuk, sandalye.
Koltuk.
Sandalye.
Neydi?
<laughs> Evdi.
Ya dünü nasıl anlatayım? Yarın koyulmuş, bugün koyulmuş. Dünü ben nasıl anlatayım abi?
Salak, Lan gerizekalı desene perşembe günü ne diye.
Salak, oyunun olayı o.
Perşembe deseydin.
En kolay kelimeymiş o ya.
Abi kafam karıştı ya. Dün bakıyorum yok, bugün bakıyorum yok.
<laughs> Salak.
Yarın diyecektim, yarın da yok.
Ve niye mami Mami,
Salak, o yüzden
Az kalsın küfür çık.
mami, mami.
Ne bileyim mami geldi ağzıma.
Evet, bana sesleniyor.
Ya oyunun yapımcıları bu adama niye yasaklı kelime veriyorsunuz?
Nasıl, bir
Allah az kalsın küfür çıkıyordu ağzımdan.
Bir dakika 18'de bitiyor mu dedin sen Mami?
Allah.
Bizim.
Sizinki 18'de bitiyor. Bizim 20.
Ha.
Bizim şimdi bitiyor.
Niye?
Bizim şimdi bitti yani.
Yakalarız yakalarız hadi hadi.
Tamam başlatıyorum.
Oğlum, hata yapmadan
Niye öyle 18-20?
Başlat, başlat. Kasmamıza gerek yok. Rahat anlat.
Tamam rahat anlatıyorum.
Heh.
Şu an biz neydeyiz? Yılbaşı.
Oyun.
Oyun oyundayız.
Arifesi.
Yılbaşı Arefe.
Sonbahar değil.
Kış, ilkbahar, yaz,
İlkbahar,
Kışın, kışın dışarıda.
İlkbahar, yaz.
kar,
Kar topu, kayak.
Ceket, Kardan adam.
Tamam.
Bak gelen kelimeye bak.
Kar topunu kimlerle?
Arkadaşlar, mahalleden.
Arkadaşlar, Çocuklar.
Arkadaş, dost.
Abi
Bir nokta nokta var, nokta nokta var.
Çok iyi.
Ne diyorsun oğlum?
Harika. harika.
Göz var, nizam var.
Gelmek var, gitmek var.
Olanı olmayanı var mı?
Bu şey ya beyinle alakalı bir şey düşün. Beynin içinde ne var?
Beyin, beyincik,
Soğan.
Ya düşün.
Akıl fikir.
göz var.
Heh. Akıl var, tamam mı?
Fikir var.
Akıl var, nokta nokta var.
Mantık.
Ha.
Akıl mantık. Ha.
Helal.
He.
Ne kadar kötü anlattın.
Buse sen ne randevusu almıştın?
Diş.
Göz doktoru.
Diş.
Ha gözü
Gözlük.
Gözlük, lens.
Gözlük,
Gözü
Tam göz, lens
lens.
Gözlük mü?
gibi bir şey bu bir şey böyle terimsel. Genelde gözlükçülerin gözlükçülerin ismi olur
Retina, retina.
Doğru.
bu. Ah.
Neydi?
Neymiş?
Neydi?
Optik.
Optik.
Lan dedim optik.
Aa.
Dedin mi sen?
Dedik.
Dedik.
Tamam onlar basar ya bir tane eksi
Dedi ya oğlum optik.
Tamam bir tane basın, bir tane basın.
basar onlar.
Yo niye basıyoruz bir
Aynen.
Ne basacağım ya?
tane ya?
Salak
Bana ne
Ya
oyun amacı zaten
basmayacağım.
basacağız be.
bu. Senin de duyman ya.
Abicim hayır
Bassaydın sürede duysaydın.
Aynen kardeşim aynen.
Discord'um şu Discord sunucusunu ayarlar mısın Mami?
Aynen kanka 5 tane bas kanka.
Hayır.
Bu sesi gelmiyor.
Oyunun amacı o ya zaten.
Terimsel.
Sen basacaksın.
Başlıyorum.
Abi bir neyse.
Gelecek abicim gelecek.
Dilaveroğlu benim neyim
Başladı başladı.
Sizde.
Dilaveroğlu?
Soyad.
Soyad, soyadın, soy isim.
Soyad, soyad.
Benim bir fikrim var ama bir de benim fikrimin tam neyi var oluyor?
Karşı düşünce.
Zıttı, tersi.
Biraz söyle Mami.
Karşı düşünce, karşıt
Zıt.
Karşıt.
fikir, karşıt fikir.
Heh, tamam. Benim bulunduğum
Semt.
Pendik.
evet orası yok hayır. Mesela benim
Anadolu yakası, Anadolu
İlçe, ilçe.
bu kurtlar geceleri ay gece var.
Gece dedi.
Gece gece.
Tamam
Bas vale.
Ayda dedi, ayda dedi.
ben bastım.
Ay ay de dedi.
Ha,
Evet ay ay yaptı.
Tamam bastım ya.
He.
Boş yapmayın tamam. Evet.
Ben bir ikametgah belgesi ay belge
Belge bas bas.
Belge dedi, belge dedi, belge dedi, belge.
Belge belge.
Ben anlatmıyorum ya.
Muhtarlık, muhtarlık.
Bu parfüm için konuşan kadın ne alın almayın diyordu.
Evet.
Gidiyorsunuz siz
Ney?
Ne lan?
sahtesini alıyorsunuz.
Tester.
Reklam,
Fake.
Biz
kolonya.
Fake.
Ne?
şeyini kullanamıyoruz diyorlardı.
İmitasyon, replika.
Yok yok onu gel aman.
Orijinal mi?
Bas bas
Gerçek dedi, bas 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 bas
Gerçek.
gerçek bas
bas.
Gerçek
vale bas.
Gerçek.
gerçek.
Basmıyor.
Faale
Gerçek dedi.
Basmıyor abi.
bas faale basmadınız.
Neydi
Bastım ama
Niye
kelime?
Faul yaptım.
basılmadı?
Basmadı basmadı faale.
Orijinal.
arkadaşlar çok rahat olun. Sizden sakin olmanızı istiyorum. Başlatıyorum.
5 bildiremez ya
Tamam.
Evet arkadaşlar.
neyse.
Ben şimdi cime niçin giderim?
Ben
Kas
Kilo
Spor, kas,
yapmak.
vermek için,
fitness.
Spor, kas,
Kas
zayıflamak için.
kilo vermek.
yapınca ne olurum?
Yoga.
Fit.
Yakışıklı.
Güzel gözükürsün. güzel.
Güçlü, Bu kadar abi.
Model. Güçlü.
Oğlum kim güçlü dedi?
Dedi vallahi dedi.
Dedik. Ben dedim.
Arkadaşlar bir yerde kurallar olduğu zaman ve kuralları ihlal ettiğinde ne alırsın?
Ceza.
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 Önce.
Uyarı.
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 Evet. WhatsApp'ta ayarlarda uyuyorum.
Son görünme.
Uyuyorum.
Durum.
Durum. Rahatsız etme.
Geceleri Kalkıp bakıp
Uyumak.
Su içmek.
Kapatıp Açıp kapatıp.
Ayna. Dolap. Buzdolabı.
Buzdolabı.
Alarm.
Evet.
Alarm.
Nokta noktanın sapı.
Üzümün sapı,
Elma sapı.
Üzüm dedin, doğru, bitti.
Ya şaka mı? Ben anlatamadım bile.
Çok kolay oldu.
Bir dakika sakin ol. Oyunu niye?
Neden?
Ya kardeşim bu ne ya? Ya Çağrı.
Bir daha oynayalım, bir daha oynayalım.
Kim dedi abi şey orada? Yani bak Bak bir dakika.
vallahi dediler abi.
Abi bak bir dakika.
Neyi kim
Abi kelime arkadaşlar diyor. Kelime arkadaş diye basıyorsunuz abi.
dedim.
Hayır bak.
kelime Arkadaş bu arada.
Yo,
kelime arkadaşlar da değil.
Böyle 3-4 tane
bu arada.
Arkadaşlarıyla diyor.
Bende öyle bir kelime yoktu Ercan. Arkadaşlar diye bir kelime yok.
Benim turumda vardı, arkadaşı duydum. Ben düz arkadaşı duydum.
Abi sen adam arkadaşlar diyor.
arkadaş
Sen basıyorsun abi.
hayır,
Hayır arkadaşta bastım. Bir de şu abi. Yağmur da benim Dilaveroğlu ne dedi? Soyadın dediniz, bastı. Bir şey demiyoruz.
Soyadı dedik biz
soy isim soyad dedim. Ben dedim hatta.
Bak şimdi oradaki sıkıntı ne biliyor musun Ercan? Sen şimdi bizim faal kelimelerimize odaklanıyorsun ya. Gözün orada fokussun. Anlatıcı da cevaba odaklandığı için onu duyuyoruz abi bir şekilde.
Ama bak kanka benim dediğim şey bambaşka bir şey. Bak kelime arkadaş, siz arkadaşlar diyorsunuz.
Arkadaşı
ben arkadaşı duydum. Arkadaşı duydum.
Anladın mı? Bak iş de aynısıydı. İş bilmem ne dediniz. Kelime sadece iş ama aslında.
İş tek iş, düz iş.
İki kelime ben konuşamıyorum.
İki kelime. Tamam lan siz yendiniz lan.
27'ye 7
Ağlayacaksan
yenme.
Tamam abi bir tane daha anlatalım.
Bir şey değil mi?
Hiç 15 falan olmadı yani.
sıkıntı Hiç sıkıntı. Bir dakika abi ya, hiç sıkıntı değil. Tamam abi, olabilir böyle bir şey. Biz sadece uyardık. Önümüzdeki maçlarda böyle şeyler olmasın sadece. Uyardık. Anlaşabiliriz bence.
Yani diyorsun ki tam kelimenin tamamını net bir şekilde duyalım. Ama aslında biz de onu söylüyoruz. Sen diyorsun ki bir daha bir daha söylensin diyorsun.
Yok.
Ya zaten ağır yenildik ya.
Yani ay, orası ayrı.
Ya ağır yenildiniz de ben şey soracağım. Mesela Mami'ye şey soracağım. Biz Bilmem kaça sıfır yeneriz falan diye konuşuyordu Mami'cim.
evet.
Konuş lan Mami şimdi.
Bence takım alışamadı. Bir de oynasak yeneriz.
Oğlum bizim takım inanılmaz oturdu şu anda.
ya? Alıştık bayağı.
Mümkün değil yenmenizin.
Kimya var.
Bir de Ercan abi belki 15 anlatacak, bilemeyiz.
Kimya var abi takımda.
Başlat baştan başlat.
Bu sefer üzüm demedi, üzümüm dedi. Üzüm de dendi ama.
Üzüm dedi ya.
Üzüm dendi yani.
Armut üzüm dedim ilk kere, evet.
Ya bir kelimeden bir şey olmaz. Daha demin Ali anlatırken bir iki kelime dedi. Ali doğru dedi ya. Onu yapmaması lazım.
Sence tek sorun o mu?
Ama onda da işçi olsa mesela tekrar derdim de iş olunca.
Orada
Mami git problemi kendinizde arayın.
Çok kolaydı.
Elinize sağlık, ne diyelim, güzeldi.
Ben demiyorum abi.
Elinize sağlık.
Benim takımım Bu kadar kabullenmeyin yenilgiyi.
Sağlık.
Bu kadar kabullendiler abi yenilgiyi.
abi Lan ne yapacağız başka?
Yani 20'ye 7, 20'ye 18 falan olsa anlayacağım da 20'ye 7 kanka.
evet, Kabullenmeyin abi, bu bir skandal.
Mami sen 7 anlattın zaten.
Yağmur şeyin farkındasın değil mi?
6 ya da 5 mi?
Neyin?
20'ye 12 idi normalde. Sen anlattıktan sonra 7 oldunuz.
Ben sıçtım ya. Bunu söyleyebiliyor muyum?
Ha. Söyleyebilirsin.
Ha ben sıçtım evet.
Yok canım estağfurullah.
Ben çok kötü anlattım.
Hayır canım.
Azıcık rahatsızım, karnım ağrıyor.
Geçmiş olsun. Neyin var?
Bir daha oynayalım mı?
Geçmiş olsun.
Hızlı bir VC'deyim ben.
Bir daha mı oynayalım mı? Ama yani çok güçsüzsünüz abi.
Evet.
Biz üzülüyoruz ya siz bu kadar güçsüz yenince.